Evet, bu sıklıkla gelen bir soru. Ben de hemen şöyle cevap veriyorum. Spora göre. Tabii bir de ameliyata göre. Smile dediğimiz yöntemde ve de LASIK dediğimiz yöntemde Smile'da biraz daha korunaklı olarak bir gün sonra birçok spora ben izin veriyorum. Yürüme, işte pilates, ondan sonra yani çok böyle gözünüze bir şey gelmeyecek sporların hepsi serbest. PRK dediğimiz yani no touch dediğimiz yöntemde ilk 3 gün 4 gün zaten onlar spor değil hiçbir şey yapmak istemeyeceklerdir. Onlar da 4-5 gün sonra hepsi serbest hale gelir. Sonuçta kesinlikle bir hafta sonra yüzmek mümkündür. Tabii bu arada gözlükle yüzmeyi daha çok tercih ediyoruz. LASIK'te göz ovuşturması olmadığı sürece açıkçası bence bir gün sonra her şeyi yapmak mümkün. Ağırlık kaldırmak özellikle mesela soru olarak gelir. Bir gün sonra bence kesinlikle serbesttir. Bir ay sonra bunların hepsi serbesttir. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Peki yüzme olarak hani nasıl yaparız diye geldiğinde soru, ben bir hafta sonra bütün ameliyatlarda yüzmeyi serbest bırakıyorum. PRK'da yalnız, PRK dediğimiz veya no touch denilen yöntemde güneşten korunmak önemlidir. Onu sağladığımız sürece herhangi bir spor yapmak için bir engel hali bulunmamaktadır. Son bir ekleme yapayım. Bazen mesela karate yapan, işte tekvando yapan veya bu tarz dövüş sporu yapan hastalar karşıma gelmektedir. Bunlarda da özellikle biz no touch veyahut PRK benzeri yöntemleri tercih etmekteyiz. Tabii bunların düzelmesi biraz daha geç olmakta. 5 gün, bir hafta. Ama bir haftadan sonra, hadi bilemediğiniz en kötü 2 haftadan sonra bunlar tekvando dahi yapabilmek. Tekvando, işte karate, ne isterseniz yapabilmektedir. Paraşütle atlamak isteyen paraşütle atlayabilmektedir. O yüzden bizim kişinin ihtiyacına göre mutlaka bir çözümümüz olabilmektedir diye düşünüyorum.